Dolunay'la ahbaplığımız, Yurdaer'le hakeza öyle. Sanki ben de eski bir aileye gelmişim, uzak bir seyahatten dönmüşüm gibi. Aslında karakter de biraz öyle. İşte flörtleşiyorum dedim, birkaç proje var, senaryo okuyorum. O da dedi ki bu yaştan sonra flört olmaz, gel evlenelim dedi yani. Bir hikayemiz vardı bizim Tozlu Yaka'da, bitmeyen daha doğrusu.
Hı hı.
Hem o karakterlerin üzerinden sanki bir spin-off gibi, hem bu karakterlerin arasında kalan yaşanmamış hikayeyi bir yaşatalım. Güven öyle bir adam ki çok sevdim. Yani hem de beğendim, hem sevdim hem de beğendim karakterimi. Sally benim hayatıma girdiğinden beri ben çok daha hayata daha sağlıklı bakan, daha 10 sene oldu.
Kaç sene oldu?
7. bölümde girmenin de böyle 7 bir de benim şanslı rakamım.
Uğurlu, aa süpermiş.
Tabii tabii.
Tayanç Beyciğim, çok sevilen bir diziye dahil oldunuz.
Evet.
Başlamış işe dahil olmanın artıları eksileri neler? Onun sizin gözünüzden yorumunu isteyeceğim.
Şimdi eksileri şu, çünkü ekip oturmuş tabii, herkes aile olmuş. Biz çok hızlı böyle bir hemhal olmak zorundayız. Ekip iş başladığında ilk. O ekibin içerisine girerken tabii bir dışarıdan böyle hani eve biri daha geldi. İlk önce misafir gibi giriyorsun.
Hı hı.
Ama şimdi yönetmenimiz Çağatay'la biz çok eskiden ahbaplığımız var. Daha hiç beraber çalışmazken. Tabii Dolunay'la ahbaplığımız, Yurdaer'le hakeza öyle. Sanki ben de eski bir aileye gelmişim, uzak bir seyahatten dönmüşüm gibi. Aslında karakter de biraz öyle. Uzun süren bir seyahatten dönmüşüm gibi hissettim.
Hı hı.
Pozitif tarafı da şu, artık set oturmuş, zamanlamalar oturmuş, mekanlar oturmuş, nerede ne yapacaklarını biliyorlar, ediyorlar. Biraz daha hani onlar daha önceden Amerika'yı keşfetmişken ben de onlara <laughs> dahil oluyorum. Olumlu tarafı da o.
Şimdi dizi tutturmak çok zor gerçekten. Hani seyirci alışkanlıkları çok değişti.
Hı hı.
Tutmuş bir diziye geldiniz bir de. Onun da herhalde konforu ayrı olsa gerek.
Evet.
Çünkü hemen reaksiyon alabiliyorsunuz.
O ayrı ama bir taraftan da sorumluluğu yüksek. Çünkü hani bir dükkanı açmak önemli değil de açtığın gibi koruyabilmek daha önemli ya. Yani zaten çok başarılı olmuş bir ekibin içerisine bir başarı katmak için girmek hakikaten büyük bir sorumluluk ama sağ olsunlar hem yönetmenlerim hem de rol arkadaşlarım çok yardımcı oldu. Hemen beni içlerine aldılar.
Hı hı.
Rahatmış gibi görünüyor ama <laughs> benim perspektifimden biraz daha.
Sizin tarafınızdan zorlukları var.
Evet.
Peki Mehmet Bey sizi ilk aradığında yapımcımız ne hissettiniz? Nasıl bir diyalog oldu aranızda?
Mehmet abiyle de biz çok eski. O yüzden abi diyorum.
Tozlu Tozlu Yaka'da beraber.
Hatta biz yine çalışmazdan önce 10 küsür, 10 küsür yıldır birbirimizi biliriz. Çok da yakinen biliriz. Ondan sonra ilk önce Kırgın Çiçekler'de, ondan sonra Tozlu Yaka'da, şimdi de bu işte beraberiz. Ve araba kullanıyordum, eşimi bir yere götürüyordum falan. Mehmet abi aradı. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Aa, iyiyim abi, araba kullanıyorum falan. Yok yok, ne yapıyorsun dedi. İyidir dedim, işte oyun bir taraftan <laughs> devam ediyor. İşte flörtleşiyorum dedim. Birkaç proje var, senaryo okuyorum. O da dedi ki bu yaştan sonra flört olmaz, gel evlenelim dedi yani.
<laughs> Oh, çok güzelmiş.
Hem Dolunay'la yarım biten bir hikayemiz vardı bizim Tozlu Yaka'da. Bitmeyen daha doğrusu.
Hı hı.
Hem o karakterlerin üzerinden sanki bir spin-off gibi Hem bu karakterlerin arasında kalan yaşanmamış hikayeyi bir yaşatalım. Hem de bizle beraber ol dedi. Akan sular durdu tabii.
Hı hı.
Şimdi Mehmet abi ne zaman bana telefon açsa, Fizan'da olsam, iki elim kanda olsa koşar gelirim.
Güven böyle bomba gibi güven yaratarak geldi. <laughs> Son derece. Siz nasıl yorumlarsınız? Nasıl bir karakter? İşte doktor ama renkli de bir doktor. Kendi böyle katmanları olan böyle arka bahçesi farklı bir karakter.
Evet.
Nasıl yorumluyorsunuz ve size rol nasıl anlatılmıştı başta?
Karakter analizi çok keyifli yazılmış. Yani geçmişi de daha henüz seyircinin bilmediği bazı geçmiş bilgilerine de sahibim. Güven öyle bir adam ki çok sevdim. Yani hem de beğendim, hem sevdim hem de beğendim karakterimi. Annem derdi sevmekle beğenmek arasında fark vardır diye, bir daha geniş bir zamanda anlatırım bunu. Hem sevdim hem beğendim.
Çok güzel.
Bir süredir cebimde biriktirdiğim ama kullanmak için fırsatını bulamadığım bazı şeyleri hemen Güven'e adapte edebildim. Uzun zamandır sahne okurken biraz korktuğum sahneleri okumanın özlemini yaşıyordum. Güven'i hakikaten sahneleri defalarca okuyup bin kere düşünüp kendimce provasını yapıp bazen hata yapıp bilakis doğrularına karakterin gidip bu çalışmanın içerisine girdim. Herif bir yolda ama tek kişilik bir yolda. Yani Beckett'in dediği gibi I'm on the way, I'm just on my way yani. O yüzden bu tek kişilik yolcu hele zamanında Neslihan'la olan tek bağda kopunca çok tek kişilik bir yolculuğa girmiş, kendini yurt dışına, sınır tanımayan doktorlara katılmış, insanlara yardım için adamış kendini, sahada olmayı tercih etmiş, kapalı alanlara gelemiyor.
Hı.
İzleyiciler yanlış anlamasın, biz oyuncular çok zorlu karakterler için dişi karakterler deriz, erkek olsa da. Öyle dişileştiriyor karakteri ve daha da keyifli hale getiriyor. Ve her bölüm yeni bir şey öğreniyorum adamla ilgili. Dizi serüveni de biraz böyle. Sinema çekiyor olsak A'sından Z'sine her bir şey yaratıp ortaya koyuyoruz ama dizi çekerken her bölüm öğrendiğim bazı şeyler de olabiliyor karakterle ilgili.
Hı hı.
Yazarların yönünü değiştirdiği, senin adapte olman gereken falan derken çok heyecanlıyım ve çok keyifliyim. Güven'le çok güzel vakit geçiriyoruz.
Hı hı. Nasıl genç kuşak oyuncularla aranız?
Ben asıl ilk genç kuşakla, yani hep hayat, ben de gençtim ama o zaman <laughs> gençlerle ben yaşlanıyorum onları.
Tabii ki. <laughs> Tabii. Bir Hayır, siz hala çok fit ve genç görünüyorsunuz.
Aa, teşekkür ederim.
Hala dediğim çok eskiden beri sizi tanıdığım için rahatlıkla bunu söyleyebiliyorum.
<laughs>
Fiziği değişmeyen çok az. Dolunay da öyle keza. Ona da soracağım şimdi.
Evet. O eşim sayesinde, Sally sağ olsun, o kadar benim tepemde ki yediğimle, içtiğimle, sporumla tabii.
Hı hı. Öyle mi?
O yüzden o beni biraz...
Ve sanki zamanınız durmuş gibi. Yani ben şimdi mesela çok uzun zaman sonra sizi gördüm. Ciddi anlamda böyle kalmışsınız aynı şekilde gibi.
Aa, teşekkür ederim.
Yüz bakışlarınız vesaire her şey çok böyle. Bir de bir parlaklık var ya böyle kendine bakan ve enerjisi temiz olan insanlarda. Bir ciddi anlamda böyle bir ışık yayıyorsunuz etrafa.
Aa, teşekkür ederim.
Bunu sağlamak eşinizin
Hem tabii yani Sally benim hayatıma girdiğinden beri ben çok daha hayata daha sağlıklı bakan, daha 10 sene oldu.
Kaç sene oldu? Oh maşallah.
10 sene oldu. O beni iyi raptı zapt altına alıyor. Ben de akıllı bir erkek olarak karımın sözünü dinliyorum.
Süper.
<laughs> Tek eşliliğin faydaları diyoruz yani.
Aynen.
Nasıl bir beslenme sisteminiz var?
Ben bir kere veganım. Eşimle beraber ikimiz de veganız. Kaç yıl oldu? O da bir 5-6 yıl oldu. Daha önce vejetaryenlik ama tamamıyla veganlığa geçtik. Şimdi yeni bir beslenme biçimine geçince araştırmak lazım. Araştırınca öğreniyoruz. Öğrenince neyi? Ali'nin takkesini Veli'ye koymak, Veli'nin takkesini Ali'ye koymak. Onu yeme, bunu sabah yeme, bunu akşam ye filan ama bunu sporla desteklemelisin, B12 almalısın filan derken yaş da artık 45 olunca bütün dikkat açılıyor ve o bir artık bir disiplin hayatınıza dahil oluyor.
Hı hı. Yapmadığınız neler var mesela? Yaptığınız değil, yapmadığınız neler var mesela?
O yapmadığım çok şey var.
Hı hı.
<laughs> Yapmadığım çok şey var. Şey oluyor aslında yani bunu asıl mesele az önce de dediğim gibi buna başlamak değil, başladığın gibi tutabilmek önemli. Orada da işte Sally denge, istikrarda Sally de devreye giriyor.
Tabii, istikrar.
O benim böyle kulağımı çekiyor.
Hı hı.
Ben bazen çünkü bu koşuşturmada biraz savsayabiliyorum. O hemen beni yola sokuyor yani sağ olsun.
Hı hı. Bir herhalde hayatınızda kişinin size inanma şeyi çok önemli değil mi?
Evet.
Böyle ilişkilerde 10 yıllık bir ilişki, daha önceden de başka ilişkilerinize tanık olup ve haberlerini yapmış biri olarak bu sefer huzurlu bir dönem geçirdiğinizi görüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle. Ya hayatımdaki en sert eleştirmenlerden bir tanesi. Beni kendisinden daha çok düşünüyor. Hakeza ben de onu kendimden daha çok düşünüyorum. En yakın arkadaşlığı, dostluğu yaşıyoruz. Onun yanında bir de intim bir ilişkimiz var. Artık yani tam zamanda annem demişti, en yakın arkadaşını bul, onunla da evlen. Dediklerinden birini yaptım galiba. <laughs>
Süper. Diziye dönersek nasıl gelen yorumlar, böyle çok şaşırtan bir şey oldu mu?
Harika. İlk önce ben şeyi düşünüyordum. Acaba bazı seyirciler Dolunay'la tekrar bir araya gelmemizi biraz acaba inanç sıkıntısı yaşarlar mı? Çünkü daha çok yeni bir projede beraberdik.
Evet.
Ama bir tane bile negatif eleştiri gelmedi. Herkes çok memnun. Bizi beraber görmekten, sahnede görmekten. Şu ana kadar ben genelde yorumlara bakmamaya gayret eden bir insanım.
Etkilenmemek için.
Etkilenmemek için. Çünkü ben duygusal bir adamım, etkileniyorum.
Biliyorum. Hı hı.
Yani bu kadar kaç sene geçti artık dinlemiyorum diye hakikaten etkiliyor en ufak bir şey bile. Bakmamaya çalışıyorum ama göz ucuyla baktığım zaman da hiç arada kötü bir şey yakalamadım. O yüzden o anlamda keyfim yerinde.
Hı hı. Sizin bir de merhametli bir tarafınız da var böyle, yani çok az kişide günümüzde kalan bir duygu. Bunun yüzünden başınıza bir şey geldiği oldu mu genellikle?
Hep gelir.
Hı hı.
<laughs> Hep gelir yani.
Merhametten ve iyilikten maraz doğar.
Ya zaten iyilik yap, denize at demişler ya. Yani benim en büyük derdim şu. Başkasının derdini o kadar çok ediniyorum ki onlar unutuyor, ben hala onunla savaşa devam ediyorum. En büyük derdim o.
Hı hı.
Belki de herkesin derdini onların edindiği kadar edinmekte fayda var. Daha fazlasını <laughs> edindim mi problem oluyor.
<laughs> Kesinlikle. Genç kuşakla ilgili konuşuyorduk ya.
Ha, genç kuşak ilk ben şeye girdiğimde Kırgın Çiçekler'de ezber geçiyoruz filan.
Oradan siz Çiçekler.
Herkesin elinde telefon.
Ya dedim çocuklar bir bırakın şu telefonları elinizden. Bakın bir ezber geçelim dedim. Yani 2 dakikada bir vedalaşın şunlarla. Tayanç abi biz buradan bakıyoruz senaryo. Hepsinin elinde senaryo varmış meğerse.
Ay, <chuckles> kıyamam.
Şimdi ben tabii onu bilmediğim için hani hiç hani çalışma yöntemlerimiz de benzeşir değil.
<chuckles> Doğru.
Dedim ya kusura bakmayın çocuklar. Ondan sonra ben o gün bir şey değiştirdim. Bir şartel indirdim. Dedim ki gençlere bak ne öğreniyorsan onlardan öğrenmeye gayret et. Eğer sorarlarsa onlar da senden öğrenmek isterlerse ne hale onlar için de burada ol.
Hı hı.
Onu dediğimden bu yana da hakikaten çok şey öğreniyorum onlardan. Onlar da bir giderim sorarım ederim filan. Onlar da gelir bana sorarlar. Genç enerjiden faydalanmakta her zaman fayda var. O yüzden çok iyi. Burada da çok iyiler. Yani ben bir de şanslı bir adamım. Ben hakikaten sürekli yönetmeniyle, set çalışanlarıyla, kastla benim hemen hemen her işimde çok güzel ansambıllar bir araya gelmiş.
Hı hı.
Hiç hatırlamıyorum sete adımlarının böyle geri geri atarak gittiğim günleri.
Hı hı.
O anlamda şanslı bir oyuncuyum. Dolayısıyla burada da öyle koşa koşa sete gidiyorum. Şimdi az önce de röportaj dışı konuşuyorduk, söyledim ya, benim için set hani sokakta oyun oynadığımız yer, dokuz taş oynadığımız yer.
Hı hı.
Dolayısıyla burada en mutlu olduğum yer, en mutlu olduğum yerde de herkesi mutlu etmek için elimden geleni yapıyorum.
Evet, enerjiniz süper gerçekten.
<laughs>
Peki Halit Özgür Sarı, işte Simay nasıllar?
Ya ben Sima'yı da zaten daha önceden biliyorum. Halit'le burada tanıştık. Şimdi Ayla Algan der hep tüylerin diken diken oluyorsa tester çalışıyor. Şimdi çocuklardan bahsedince tüylerim dikeldi. Demek ki tester çalışıyor. Çok ciddiyetle bakıyorlar.
Hı hı.
Halit hakeza bana sorar eder. Bak abi bak burada böyle yaptım, bu sebeple yaptım, sen ne diyorsun filan diye. Sohbetlerimiz, çalışmalarımız hep gidiyor ve o kadar enerjileri keyifli, o kadar güzel gençler ki. Sanıyorum bir dönem vardı dizi hayatında. Biraz fazlaca hızlı yükselen insanların kendi hayatlarını kaldıramadığı dönemler vardı. Galiba o ağır ağır bitiyor. Daha bilinçli gençlerin gelip hakikaten bu işe biraz daha farklı baktıkları bir dönem yaşıyoruz gibi geliyor bana.
Hı hı.
Eskiden biraz daha azılı bir dönemdi ama <laughs> şimdi gençler daha bilinçli, daha daha sağlamlar, meraklılar, öğrenmek istiyorlar.
Evet. Altyapısı sağlam. Hı hı.
Nasıl göründüklerine değil, göründükleri noktada nasıl oynadıklarıyla daha çok ilgileniyorlar.
Bir de çok ağır şartlarda çalışıyorsunuz. İki ekip, süreler çok uzun ve sürekli antrenman yapmak çok yorucu olsa gerek.
Evet. Ama öyle bir taraftan da temrin insanı geliştirir.
Çok doğru, kesinlikle.
Yani tekrar kalite getirir. Sıkıntı da işte onu bulduğumuz zaman, tekrarda sıkıntı değil de kaliteyi bulduğumuz zaman bu uzun çalışma saatleri falan hatta bir taraftan ben bardağın dolu kısmından bakmaya çalışıyorum.
Tabii ki.
Faydalı bile geliyor bana.
Hı hı.
Hele özellikle gençler için. Çalışsınlar. Ben konservatuvardayken gece nedir bilmezdik, hafta sonu bilmezdik, yaz tatili bilmezdik.
Doğru.
Yani 5'ten sonra okulda kalmak için sağ sola saklanırdık. Kapıdaki görevlilere bir şeyler vermeye çalışırdık. Yarım ekmek kokoreçler yaptırırdık okulda kalalım diye.
Hı hı.
Hani bu biraz fazla mesai gerektiren bir iş zaten.
Doğru. Doğru.
Ama ben tabii oyuncular için değil, bizi dinlendiriyorlar. Karavan var, o var, bir şey ister misiniz diye çok iyi bakıyorlar. Benim o uzun zamanlarla ilgili tek derdim ekip.
Hı hı.
O ekip çünkü çok ağır çalışıyor, kamera arkası. Ben bir gün eğer bu çalışma saatlerine bir düzenleme gelirse onlar adına çok mutlu olurum.
Hı hı.
Yoksa ben dediğim gibi sette en mutlu olduğum yer.
Yine <laughs> empatik taraftan bakıyorsunuz olaya gerçekten.
Hı. Evet, onlar çok yoruluyorlar.
Sır oyunu.
Seslendirmeler var. Evet, Sır. Biz pandemi öncesinde başlamıştık ama ondan sonra ara verdik ve tekrar döndük. 2 sezondur bir Fransız yazarın Sır diye bir oyununu oynuyoruz. Çok keyifli o da. Ahmet Kazanbal'ın yönettiği Gate Production'da yaptığımız.
Hı hı.
Ben de çok uzun senelerden sonra bir tiyatro projesine tamam dedim. Ahmet de o anlamda sağ olsun benim stresimi biliyorlar. Herkese anlattım. Ben kalp krizi geçiririm dedim. Yani eğer bir yerden bir yere gidemezsem, oradan birini bekletirsem, buradan bir şey olursa filan, aman bunları bana yaşatmayın dedim. Herkes söz verdi yaşatmayacağını. O yüzden rahat rahat oraya koştur, buraya koştur yapabiliyorum. Ama hayatımda en sevmediğim şey birini bekletiyor, bir ekibi bekletiyor olmak. Onu yaşamadığım sürece koşturmakla ilgili hiçbir derdim yok.
Hı hı. Yabani'nin şimdiki zamana kadar, hayatınızın bu dönemine gelene kadar birçok projede oynadınız. Seyirci de hele bu kadar zor dizi ve film tutturmanın zor olduğu bir dönemde bu kadar sevilmesini neye bağlıyorsunuz? Gözleminiz ne bu yönde?
Bir senaryomuz hakikaten çok hızlı ve çok enerjisi yüksek bir senaryoya sahibiz. Yönetmenlerimiz hakikaten, hani ben kendi projem diye değil, hakikaten laf olsun beri gelsin diye de söylemiyorum. Hani Filiz Hoca da, Çağatay Hoca da ikisi de çok büyük incelikle çalışıyorlar. Oyuncular hakeza hep hazır geliyoruz. Hiç hani bir sinema projesine ciddiyetinde geliyoruz. Her hafta geldiğimde bu mekana 10. girişim olduğu için ah diye girmiyorum. Bugün ne yaşayacağız diye giriyoruz.
Hı hı.
Bu enerji sanıyorum seyirciye de geçiyor. Bu biraz da şans işi. Hani ilk bir bölüm, iki bölüm zarları attın. Yek geldi geldi. Gelmedi ondan sonra tabii onu baştan ama işte dediğim gibi 7.
Balık baştan kokuyor değil mi?
bölümde girmenin de böyle 7 bir de benim şanslı rakamım.
Uğurlu. Aa, süpermiş.
Tabii tabii.
Çok güzel.
7'de girmenin öyle bir şeyi var. Hakikaten çok inceleyip sık dokuyoruz. Senaryo revizyona gidiyor. Biz tekrar aldığımızda nasıl bunu daha da derinleştiririz diye bakıyoruz. Ve yani vay bu işte bu laftan nefret ediyorum ama hep de ağzıma geliyor.
Olsun.
Çünkü keyifli sette keyif de geçiyor yani ama öyle yani işin formülü bu.
Ha, tabii ki. Hı hı.
Burada ne kadar mutluysan onlar orada o kadar keyifli izliyorlar ve rahat empati kuruyorlar.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Sizi görmek yıllar sonra çok iyi geldi.
Ben teşekkür ederim. Heh, çok mersi.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.